Herkese merhabalar sevgili dostlar. 2 Ocak Salı günü Antalya Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana tahminleri de yayınımızda izleyebilirsiniz. 6 koşu var. 2024 yılının ikinci yarış gününün videosuyla sizlerleyiz. Muhtemelen bu videoyu da 1 Ocak'ta izliyorsunuzdur veya artık bu akşam yarış olduğu için belki 2 Ocak gündüz de izliyor olabilirsiniz ama hani 1 Ocak'ta izlediğinizi varsayarak yeni yılınızı tekrardan kutlamış olayım arkadaşlar. Adana tahminleri yayında dedik 6 koşu var arkadaşlar. Adana'da 6 koşu var ama biz 2 tek verdik. Yani 2 tekli bir oyun. Diğer ayaklarda da az at var zaten, 5-6 at var bütün yarışlarda hemen hemen. Oralarda da 2-3 attan fazlaya çıkmadık. O yüzden çok uygun, çok ucuz bir bütçeyle oynanabilecek bir oyun söz konusu Adana'da. Bir tekrardan belirtmek istiyorum bunu. Şimdi Antalya'ya geçiyorum. 4'lü 3'lü tahminlerini de tek veriyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden bir yere ayrılmayın. Burada dinlemekte olun diyorum. Şimdi arkadaşlar 5.45 şart 5 bir yarış. 6'ya çeyrek kala koşulacak. 4 yaş Araplar 1300 metre kum pist yarışı. Burada Ekürü de var. Tabii Ekürü'nün taktiği vesaire yarışta etkili olabilir ama ben son yarıştaki performansıyla 18 gün evvel ikinci olan bir isim. Gerçi bu da yine bir Kaya Ekürüsü safkanı. Gökhan Yıldız'da 3 numara Kaya Fatih tek diyorum arkadaşlar bu yarışta. Bunlar bu arada gizli ekürü değiller. Yani onu belirteyim. Hani öyle bir şey var mı diye düşünmeyin. Hani neden beraber koşmuyorlar diye düşünmeyin. Öyle bir durum söz konusu değil. Hilal Zaman ve Pamukçu Ekürü start alıyor. 3 numara Kaya Fatih tek. Sıralı ikili de vermişler burada. Neyse ki oynatıyorlar. 3 arkası 2. Size sıralı ikili tavsiyesinde bulunuyoruz arkadaşlar. Tabii şunu diyebilirsiniz. Ya burada Sehar var. Sehar acaba ikincilik için daha uygun bir seçenek olur mu? Ya da Sehar'dan bir sürpriz galibiyet gelir mi? Hani böyle düşünebilirsiniz ama ya çok pek de mantıklı bir seçenek gibi gelmedi bize. Çünkü Kaya Fatih burada bence zaten yarışı kazanacak. İkincilik için de yani şimdi Pamukçu ekürü olarak varken Hilal Zamanı'na destek olarak burada ikinciliği bir şekilde Hilal Zamanı alacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hatta bu ekürünün şöyle söyleyeyim. Sehar muhtemelen üçüncü olur. Dördüncü Pamukçu olur. Beşinci de Çağlayan Bey olur. Yani birinci 3 numara, ikinci 2 numara, üçüncü 4 numara, dördüncü 5 numara, beşinci de 1 numara olur şeklinde 5 atı da sıraya koyabiliyorum arkadaşlar bu yarışta. Benim öngörüm bu yönde. 3 numara Kaya Fatih tek diyoruz. 3 arkası 2 sıralı ikili. İkinci koşu saat 6.30'da 6 safkanın mücadelesi olacak. 13 handikap, 3 yaşlı İngilizler, 1400 kum, sentetik pist yarışı, özür dilerim arkadaşlar. 6 safkanın start alacağı bir mücadele dediğimiz gibi.
Yani 13 handikap zaten pek fazla koşulan bir yarış düzeyi değil. Ama hani şu anda bu grup baktığımızda Maiden ayarında bir grup arkadaşlar. Handikap puanları itibariyle. Haliyle burada yarış kazanan ve yakın dönemde kazanan safkanlar bir adım daha öndeler. Bakıyoruz hangi safkan var burada böyle olan? 1 numara Danger Zone. O zaman 1 numarayı tek bırakıyoruz. Yani çok basit, düz bir mantıkla hareket ediyorum. Ha şunu diyebilirsiniz ya bu at 1.27 yapmış. 2 tane daha at var burada 1.27 derece yapan. Ama emin olun yarış kazanan bir atın performansı her zaman için daha iyi olacaktır böyle yarışlarda. Bunun haricinde sıralı ikili için bence burada birazcık sürpriz bir isim olarak Kurtar Ekürisi'nin safkanı True North 3 numara denenebilir. Ama çok garanti görmediğimizden ötürü burada sıralı ikiliyi sadece tavsiye olarak söylüyoruz. Hani oynamanızı hani özellikle istediğim bir oyun değil. Sadece tavsiye, hani isterseniz oynarsınız. Ama 1 numara Danger Zone tek. Evet, geldik altılı ganyana. Saat 7'de 3. koşuyla birlikte 17 handikap. 4 yukarı İngilizler 1700 metrede sentetik pistte çıkacaklar arkadaşlar. Altılı ganyan başlayacak. Evet, biz de tekle başlıyoruz. Yani Extraction tek. Yani ilk 3 numara çok net bir tek Akın Sözen'le birlikte. Ekürisi Master Classman, o da çok iyi bir safkan. Son yarışı aldatıcı bir durum. Bence 28 gün verdiği arayla da burada çok daha iyi de koşar. Cemal Paso biniyor. İyi de bir aprantisi var. Yani Ekürü burada alır bu yarışı. Real Patek baktığımızda burada Mehmet Kaya'nın sahip olduğu bir safkan. Yani Real Patek de tabii iyi koşacaktır ama son yarış zaten ikinci kaldı. Bir de burada dış startı istemiş. En dışı alamamış. Bırakın onu, 7. kulvarı da alamamış. 6'dan çıkacak. İşte Kurtar Ekürisi'nin safkanı var 50 kiloda, belki yani kafamızı karıştırabilecek bir isim olarak Sound of Art. Ama yok yani burada Extraction ve Master Classman ikisi bir arada koşuyorken kaliteleri burayı kazanmak zorunda. 3 numara tek diyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu saat 7.30'da Maiden dişi 4 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı. 8 safkan var. Mehmet Salih Çelik'le 2 numara Çakır Gözlüm'le başlıyorum. Ondan sonra Yeşil Vadi Onur Öztürk'le 8 numara Mehmet Kaya'nın sahibi olduğu safkanı tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Selim Kaya oğlu onun burada. Ardından Sinan Özen'le birlikte Kınalı Yörük 6 numarayı yazabilirsiniz veya 1 numara Kukita'ya şans tanıyabilirsiniz. Her ne kadar at çim sentetik koşmuş olsa da burada da iyi gidecektir. Baba Mevlüt Banka 3 attı. Yani Kınalı Yörük'ten ziyade belki Kukita'ya yönelmeniz daha mantıklı olur. 2-8-1 veya 2-8-6 şeklinde 3 atlı bir oyun yapılabilir.
Geçelim 5. koşuya, saat 8'de 6 safkan şart 4, 4 yukarı Arap atları 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda 6 at var. Galibiyet için bizim favorimiz 1 numara Akın Sözen'de Aksuhan. 16 gün evvel 3. olan safkan bu yarışta da galibiyeti en yakın gördüğümüz isimdir. Ama tabi Uzun Mehmet gibi bir safkan var burada, Mustafa Çiçek'le izleyeceğimiz isim. 4 gün evvel 3. elde etti. 1.35.81 bu pistte olmasa da en iyi derecesi var. İkisi de turbo attı. Biri Demir Kazık, biri Dayı Bey. Gerçekten süper orijinler. Bir de uzun arasına rağmen burada bir Kaysberg temsilcisi olarak Aferdita olur mu dedirtiyor. Öbür Kaysberg temsilcisi olan Nevzat Tay'dan bir beklentim yok açıkçası. Safkan'ın bugüne kadar 4 yaşında olmasına rağmen pek de fazla iyi bir performansını göremedik. Buradaki tercihim, yani 4 numarayı size bırakacağım kanaatini ama bu iki atı kesinlikle yazın. 1-3 yazılsın. 4 numarayı isteyen kupona ilave edebilir şeklinde bırakıyorum. 2 at ya da 3 at arkadaşlar burası. Bu arada Akson'un idmanı da var, onu da göstereyim. Yani bu idman tabii çok bir şey bir idman değil. Hani iyi bir idman değil ama şöyle söyleyeyim, rahat tempo olduğu için. Yani derece açısından zaten bize Akson'un bir şey göstermesine gerek de yok yani. Hani öyle bir sıkıntımız olmadığından ötürü sadece atın bir idmanı vardı, onu göstereyim dedim. 6. koşu saat 8.30'da 6 safkanın mücadelesi olacak. Şart 3. X'li bir koşu. Bu X'leri çok göreceğiz. X burada geçen yıldan itibaren şart 3'ü dolmamış manasına geliyor. Yani bu yıl değil, geçen yıldan itibaren 2023 yılı itibariyle ve bugüne kadar şart 3'ü dolmamış olan safkanlar. 3 yaşlı İngilizler 1400'de kumda çıkıyorlar. Arkadaşlar burada Ottova 3 numara favorimiz, en dış kulvardan çıkacak. 2 yarıştır galibiyet elde eden bir safkan, 1.29.45 derecesi var. Ben bu atın yanına at falan yazmayacağım. Yani çok netim bu konuda. 3 numara Ottova'yı burada tek bırakacağım. 2 tekimiz olacak altında. Tıpkı Adana'da olduğu gibi Antalya'da da 2 tek düşünüyorum. Rakip hanesinde tabii ki 25 gün evvel start alıp ikinci olan ve üçüncü olan safkanlar Miss Emilia ve Abidemine olabilir. Bir de 59 gün arası olsa da Clever Candy belki olabilir ama 3 numara Ottova bu formuyla bu yarışı kazanır. 7. koşu saat 9 Maiden dişi 4 yaş Araplar 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar 2 numara Hızlı Özlem favorimiz. Ve 6 numara Suzi İmren ikinci at. Burada 3. ata gerek yok bence. Yani hiç bütçenizi yormayın, zorlamayın. Yeni yılın başında böyle ufak oyunlarla girelim derim. 2, 6 yeterli. 2 ve 6. Çok net. Yani gerçekten başka bir atın gelmesi çok büyük sürpriz olur ve pek de öyle bir ihtimal var gibi gözükmüyor arkadaşlar. 2 ve 6 yeterli.
8. ve sonuncu koşu saat 9.30'da şart 2 X1'li bir yarış. Temmuz ayından beri, yani bu 1 demek Temmuz'dan beri demek. Temmuz ayından beri bugüne kadar şart 2'si dolmamış 4 yukarı İngilizler 1500 sentetikte çıkacaklar arkadaşlar. Burada son dönem performansı önemlidir. 13 safkan start alıyor. Bu grup içerisinde en avantajlı gördüğümüz isim Akın Sözen'le birlikte Gökhan Babam 4 numaradır. Sahibi Hasan Akbulut ve Eren Akbulut bizim akrabamız. Atı da zaten biliyorsunuz çok büyük yarışlara koşan bir safkan. Şu anda bu yarış kesinlikle kalitesiyle kazanması gerektiğini düşündüğümüz bir yarış olacak arkadaşlar bu safkan için. Rakip hanesinde gördüğümüz tek bir isim var. Tabii burada iyi, iyi safkanlar var ama hani kalite olarak bir tek Full Throttle burada rakip olabilecek bir isim. Ancak onun 172 gün arası olması sebebiyle burada bu isimle ilgili hani %100 gelir veya gelemez tarzında bir şey söylemek mantıklı olmaz. Bakın uzun da bir idmanı da var. 1.16.30 1200 idmanı, 1000'i de 3 gelmiş. Yani yazılabilecek durumda gözüküyor. Ama hani %100 de değil. Böyle bir durum söz konusu. İki tane tekimiz olduğu için zaten altılıda Gökhan Babam'ı tek atmanız yönünde çok böyle zorlama yapmak istemiyorum. O yüzden 6 numara Full Throttle'ı yazabilirsiniz. Yine keza 7 numara Keen Eye Eren Aktuğ ile şanslanılabilir. Belki bir de hani bir ihtimalde Ekürler 8 numara Irish Millions'la şans tanınabilir. 4 alternatif tek, 6, 7, 8 ilave olarak size bu yarışta veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayında. İzlemek isteyen arkadaşlarımız kanalımıza abone olup videoyu beğenip katıl üyesi olarak desteklerinizi gösterip Adana videosunu da izlemenizi bekliyoruz arkadaşlar sizlerden diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.